Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin büyük önem verdiği İstanbul için aday belirleme süreci devam ediyor. Bu kapsamda İstanbul İl Başkanlığı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkanlığı'nda bir toplantı yapıldı. Partilerin değerlendirmelerini alan Erdoğan burada seçime yönelik önemli talimatlar da verdi. Toplantıya katılanlara form dağıtıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan adaylığı için üç isim istendi. Partilerden alınan formlar Erdoğan'a sunuldu. Toplantı sonrası açıklamalarda bulunan AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, aday isimlerin Aralık sonunda duyurulacağını söyledi.
Aralık ayının sonuna kadar inşallah yetişecek bu çalışmalar. Adayların belirli, ortaya çıkarılması konusunda tabii ki bu titiz çalışmaları yapacağız. Esas olan bu çalışmalarla iradenin ortaya çıkmasıdır. Ama onun ötesinde de herhangi bir şekilde geciktirmek gibisinden bir yaklaşımımız yok. Olgunlaştığı anda açıklayarak bir an evvel seçimler için teşkilatlarımızın meydana çıkacağı, adaylarımızın meydana çıkacağı. Çünkü AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı topyekün milletimizle yeniden buluşmak için sabırsızlanıyor. Onların sabırsızlıklarını buradan selamlıyoruz. Ona göre bir takvimi takip ediyoruz.